Selam arkadaşlar. Soru çözümünün ikinci videosuyla beraberiz. İyi dinlemeler. Anlatmaya başlıyorum. Öncelikle şuralarla alakalı bir tane soru aldım. Çünkü şuralar çok fazla denemelerde çıkıyor ve hangisi neydi, nasıl ayırt edeceğiz, nasıl aklımıza tutacağız gibi e, sorular geliyor. E, sorumuzda diyor ki ilk defa okul öncesi eğitime değinildiği Milli Eğitim Şurası aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunlar şöyle oluyor. İlk kez değinildiği, ilk kez detaylı değinildiği, amaçlarının ve görevlerinin ilk kez alındığı gibi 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 ilklerimiz var. İlk kez değinildiği diyor. Yani detaylı olarak değil, sadece üstün körü okul öncesi eğitim adı altında bir değinilme söz konusu olan şuramız beşinci şura oluyor arkadaşlar. Şöyle işaretleyeceğim. Şimdi bu şuraları nasıl öğreneceğiz arkadaşlar? Öncelikle okuyacağız. Nereden okuyacağız? Tabii ki bunlar bizim e, konu anlatımlı kitaplarımızda yer alan bilgiler. Ama bazı konu anlatımı kitapları almamış. Sizden ricam internete Milli Eğitim Şuraları yazıp açılan sayfada, yani açılan ikinci sayfa olması lazım. Açılan sayfada orada bütün şuralar var. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, on beşinci şuraya kadar çıkan şuralarımız var. İlk kez okul öncesi eğitim beşinci şurada değiniliyor. İlk kez okul öncesi eğitimin amaçları dokuzuncu şurada değiniliyor. İlk kez okul öncesi eğitim detaylı olarak, yani okul öncesi eğitiminde neler var, neler olması gerekiyor, ilkeler diyeyim. İlkelerin yer aldığı şura ise onuncu şura oluyor. Anlaşıldı mı? beş, dokuz, on. Bu üç şurayı unutmayacağız. Ee, devam ediyoruz diğer bir şeyimize. Dediğim gibi eğer açıp kendiniz okursanız daha doğru bilgiye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ne ben ne de başka hocaların e, bilgilerini değil de kendi bilgilerinize güvenin derim ben. Diğer bir sorumuza gelelim. Diğer bir sorumuz müzik eğitimi ile alakalı. Şimdi müzik eğitiminde de bu e, genelde karıştırılan iki yaklaşımımız var. O da Dalcroze ve Orff yaklaşımı. Dalcroze ve Orff yaklaşımını ayırt etmemizin e, şeysi şu. Ayırt etmemizin yolu şu. Eğer bir e, paragrafta size e, beden sizin müzik aletinizdir diyorsa, çalgılar var diyorsa, çalma davranışı görünüyor diyorsa ve bunun yanında hareket diyorsa bu Orff oluyor. Ama sadece bedensel devinmeden bahsediyorsa, ya bedensel bir e, ritme uyum sağlama süreci varsa bu da Dalcroze oluyor. Yani Dalcroze aslında bir nevi arkadaşlar şu lirik dans demek. Eğer internete yazdığınızda Dalcroze Eye rhythms ne demek diye yazdığınız zaman Dalcroze'u daha böyle gözünüzde canlanacak. Orff'u yazdığınız zaman da Orff gözünüzde canlanacak. Orff daha çok bedene vurarak ritim tutma. Yani elinle bedenine vuruyorsun. Ama Dalcroze'da hareket ediyorsun. Lirik dans yapıyorsun. Hani böyle buz balesinde dönerler ya, lirik dans yaparlar. Böyle e, elleriyle, kollarıyla. Bu işte Dalcroze. Orff ise daha çok ritimsel vurma, çalma davranışı ve Orff'un kendi çalgı aletleri var. Şimdi Dalcroze'la alakalı şundan da bahsedeceğim. Dalcroze'da da materyal var. Yani materyal diyoruz. Bak, özel materyalleri var. Ama bu çalgı aleti değil. Elinde salladığın bir kurdele veya ellerinde döndürdüğün çubuklar. Bunlar bir e, materyal oluyor. Yani dans esnasında kullandığım materyal. Herhangi bir şekilde çalma davranışı söz konusu değil. Anladın mı? Bu iki yaklaşım karışıyor. Mozart yaklaşımı ne? İnanın ben de bilmiyorum. Çok da önemli değil bence. Kodaly, koro diyorum ben Kodaly'ye. Söyleme davranışı. Çocuklar halk türkülerini, kendi türkülerini söylüyorlar. Suzuki ise şu, e, daha çok enstrümansal, yani akorlu enstrümanları çalma. İşte çocuk ana dilini öğrendikten sonra e, işte müzik çalmaya başlar. Aynı ana dilini öğrendikten sonra eğitime başlanmalı gibi e, şeyleri var Suzuki'nin. Suzuki biraz daha şöyle. İşte çocuk anne karnında klasik müzik dinletilir. Anne karnından doğduktan sonra yine devam edilir dinletmeye. Sonra çocuk iki yaşından itibaren, yani dil edinimini öğrendikten sonra enstrümanlara yaklaşır. Kodaly ise daha çok böyle halk türküleri öğrenir, söyler, koro halinde söylemesi gibi gibi e, şeyleri var. Şimdi sorumuza bakalım. Sorumuz bizden neyi bahsediyor? Diyor ki Ezgi öğretmen bir müzik eseri açarak çocuklardan müziğin ritmine göre yürümelerini istemiş. Daha sonra öğrencilerden kol, bacak ve vücut hareketleriyle müziğe eşlik etmelerini istemiş. Öncelikle bir eşlik etme söz konusu var. Bacağımızla, kolumuzla, onumuzla, bunumuzla. E, eşlik etmelerde şu üç şıkkımız gidiyor. Tamam, böyle bunda kolumla, bacağımla, oramla, buramla müziğe falan eşlik etmiyorum. Müziğe eşlik ettiğim iki yaklaşım var. Dalcroze ve Orff. Müziğin ritmine uygun yürüyüşle başlayan öğrencinin kol ve bacak hareketleri gibi vücut hareketleri ile de uyumlu olarak müziğe eşlik etmelerini isteyen Ezgi öğretmen bu müzik etkinliğinde hangi yaklaşımı benimsemiştir? Şimdi bizim gözümüzde canlanan bir çalgı aleti beden mi yoksa lirik dans olan beden mi? Tabii ki de lirik dans olan beden. Bu yüzden cevabımız Dalcroze oluyor arkadaşlarım. Tamam, devam ediyoruz bir diğer sorumuz ile. Bir diğer sorumuz da bu olsun. Bu da Orff yaklaşımının bir sorusu. Diyor ki Orff yaklaşımının elementleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gösterilmiştir diyor. Orff yaklaşımı. Şimdi Orff yaklaşımı neydi? Doğaçlama, hareket, çalma gibi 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 şeyler.
Ama Orff yaklaşımımızda besteleme veya nota okuma yok. Nota yok, tamam mı? Nota olan şıkları bir eliyorum. Tamam. Nota olan şıkları eledim. Besteleme gibi bir şey de söz konusu. Evet. Çalma davranışı var ama besteleme davranışı yok. Cevabımız burada bol oluyor. Nota okuma, yani nota dediğimiz şey okuma, e, Kodali'de oluyor. Kodali'de nota, nota okumaya fonomi deniyor. Yani el hareketleriyle nota okuma oluyor. Suzuki'de ise normal akorlu çalgılar çaldığımız için nota okuma yapıyoruz. Bestelemede ise hani kendin bir şarkı besteliyorsun. Biz e, Orff yaklaşımındaki materyallerle ritim tutuyoruz. Besteleme yapmıyoruz. Devam ediyorum. Şöyle bir oyun kuramlarıyla alakalı bir sorum var. Bu soruları bu arada ben seçtim. Yani e, beğendiğim soruları aldım diyeyim buraya. Diyor ki öncelikle oyun kuramlarını biz ikiye ayırıyoruz. Çağdaş ve klasik oyun kuramları. Çağdaş oyun kuramları genelde çocuğun neden oynadığına, yani oyunu niçin oynar çocuk. Buna değinirken e, çağdaş kuramlarsa, ya klasik oyun kuramları neden oynadığına değinirken çağdaş oyun kuramları ise çocuk işte oyunun içeriğiyle alakalı. Yani oyun nasıldır, nasıl oynanır, ne durumlarda çıkar meydana, bunlardan bahsediyor. Neden oynandığını söyleyen klasik, daha çok içeriğine yapısal olarak bakansa çağdaş diye geçiyor. Şimdi bizim e, klasik oyun kuramlarımızda şu var. Hani klasik dedim ya, neden oynar? Çocuk enerjisini atmak için oynar diyor. Çocuk e, enerji toplamak için oynar diyor. Çocuk e, geleceğe hazırlık için oynar diyor. Ya da çocuk atalarını tekrar eder diyor. Bizim klasik oyun kuramlarımız. Çağdaş oyun kuramları ise şunlara, yani Freud'un, ondan sonra Piaget'in, Vygotsky'nin, e, bunların e, oyun kuramları. Çağdaş oyun kuramları. Çağdaş deyince bunu hatırlayacağız. Klasik oyun kuramları ise işte bu e, Gross, ondan sonra Lazarus, başka kim vardı? Hall, bunların e, kuramları diyor. Bunlar aslında ezber sorular ama çözdükçe oluyor. Bir bakalım. Fazla enerji kuramı. Fazla enerji kuramı ne? Çocuk içinde biriktirdiği bir enerji var ve bunu atar. Bunu ne yoluyla atar? Teneffüste mesela e, enerjisi birikir birikir derse oturur oturur. Teneffüste ne yapar? Atar. Bu bir klasik oyun kuramıdır. Şimdi biz buna klasik dedik ya, şöyle çizelim çizgiyle K diye, tamam mı? Durun küçük çizeyim de yetsin. Klasik dedim ya, şöyle şıklarımı birinci şıkta Allah ne yaptım? Hı. Birinci şıkta klasik olmayanları bir eleyelim ki kafamız karışmasın. Psikososyal gelişim kuramı dediği Erikson'un e, oyun Nasıl Erikson'un e, dediği oyun e, çeşitleri. Erikson bu galiba tam şu anda yalan olmasın tam hatırlayamıyorum ama Erikson oyunları neydi neydi? Bu mikro küresel, makro küresel, kişisel evrensel bir oyun var. İşte kişisel evrensel daha çok alıştırmalı oyun gibi, mikro küresel daha çok hani ben merkezci oyun ve makro küresel daha arkadaşlarıyla oynadığı oyun grubu psikoseksüel. Buna da bakabilirsiniz. Çok hani sorularda çıkan bir şey değil ama böyle nadir sorularda alınan bir şey. Psikososyal yani Erikson. Erikson kim? Bilişselci. Bilişselci mi? Dur hayır. Bilişselci değil. Psikoşeyci. Freud'unkinden. Freud neydi hatırlayamadım. Yani çağdaş oyun kuramı diyeceğiz. Şöyle ikinci şıklarda e, çağdaş olmayanları eleyelim. Yaşama hazırlık kuramı yani e, yaşamdan önce ön hazırlık kuramı diyoruz biz buna. E, bunu da hani e, yaşamdaki davranışlarımızı yani bunu galiba Gross diyordu. Tam da emin değilim. Çünkü şey diye hatırlıyordum ben. Gross yarış işte yarışta önce hazırlık yaparsın falan filan diye kendi kendime kodlamıştım. Gross olması lazım. Yine tekrardan bakın ama klasik oyun kuramlarına giriyor. Yine eliyorum bir şıkkımı. Dur. Eleyemedim şıkkımı. Eliyorum. Bana ne kaldı? B kaldı. Yine dörde yine bakalım. Sosyal oyun kuramı. Zaten sosyal öğrenme kuramıysa Vygotsky'ye ait. O da çağdaş diyoruz. B'yi eşi işaretliyoruz. Yine bilgilerinizi e, bence hani ben de anlatıyorum ama güvenmiyorsanız da araştırın derim ben size. Buna gelelim. Diyor ki bize etkin öğrenmeleri destekleyen etkinlikler hangileridir? Bunlar aslında yorum sorusu. Bunu direkt ezberleyemezsin. Ama etkin yani etkin katılım, etkin öğrenme. Öncelikle etkin öğrenme hangi yaklaşımıza aitti? High scope yaklaşımımıza. Bunu da böyle burada şey yapalım, hani bilgilerimizi pekiştirelim diye şey yapıyorum. Şimdi etkin öğrenme. İnsan nasıl öğrenir? İnsan sizce bir kağıdı alıp yani birden başlayalım. İnsan gezilerle öğrenir mi? Tabii ki öğrenir. Müzeye gider. Ondan sonra bir botanik bahçeye gider. Sonra e, gezmeye gider. Ben çok çocukları hayvanat bahçesine ve akvaryuma götürme taraftarı değilim. Çünkü orada e, hayvanlar doğru ortamlarında değil. Ben çocukları oraya götürmek yerine hani bir orman içine götürmek daha mantıklı geliyor. Hani ormanda gördüğü bir yılan, bir salyangoz, bir kuş bence daha mantıklı. Yoksa fili, ondan sonra zebrayı, zürafayı o hayvanat bahçesinde görmesi bana mantıksız geliyor. Çünkü bizim ülkemizde bu tarz hayvanlar yok. Neyi görsün? Gitsin ineği görsün, tavuğu görsün gibi gibi şeyler. O yüzden çok geziler olarak ben hayvanat bahçesi, sualtı dünyası gibi yerleri çok tasvip etmiyorum arkadaşlar. Şimdi geziler etkin öğrenme oluyor mu? Oluyor. Çünkü gidiyor çocuk yolda işte serviste arkadaşlarıyla bir paylaşımda bulunuyor. Gidiyor orada birinci elden deneyimler oluyor. Yani bir olmayan şıkları eleyeceğiz. Nasıl eleyeceğiz? Bir diyeceğiz şuradan. Şöyle eleyeceğiz. Yani burada bir yok E şıkkında. İkinci öğrenme merkezleri. Zaten öğrenme merkezleri kendi kendine öğrendiği için bir etkin öğrenme. İki olmayanları da eleyeceğiz.
İki şıkkımız kaldı. İki şıkkımızda üç var ama dört yok. dört neymiş? Etkinlik yaprakları. Etkinlik yaprakları yani çocuğa etkin öğrenme fırsatı ben vermiyor yani. Neden vermiyor? Çünkü e, yapılandırılmış bir şey ya. O yüzden çok etkin olmuyor. O yüzden cevabımız bizim burada Bursa seçeneği oluyor. Yani çok etkinlik yapraklarını tercih etmeyelim arkadaşlar. Daha çok çizgi çalışmalarında onu tercih edebiliriz ama bence etkinlik yapraklarında bence tercih etmememiz gerektiğini düşünüyorum. Şimdi şurada şunu alacağım. Eşleştirmelerle alakalı bir soru. Şöyle netleyebilirsem. Hı. Diyor ki bize okul öncesi dönemde matematik eğitiminde yapılacak birebir eşleştirme ile ilgili yukarıdaki verilenlerden hangileri göz önüne alınmalıdır? Şimdi bu birebir eşleştirme, hani kolay eşleştirme, zor eşleştirme. Ondan sonra bunların bir e, gruplama çeşidi var. Bunu da bakabilirsiniz. Diyor ki mesela eşleştirmelerdeki nesneler benzer mi farklı mı? Evet, biz bunu esas alıyoruz. Yani benzer nesneleri eşlemek farklı nesneleri eşlemekten daha kolaydır diyoruz. Bir olmayanları eliyorum. B ve D seçeneğim burada gidiyor. Şöyle işaretlediğim zaman görüyoruz. Eşleştirmedeki nesne az mı çok mu? Evet, bu da esas alınıyor. Çünkü az olan nesneyi eşlemek daha kolaydır. Eşleştirme yapılacak kümelerin eleman sayıları aynı mı? Yani şöyle, senin e, A kümendeki hayvanlarla B kümendeki barınaklar e, aynı mı? Yani bir tane fazla barınak mı var yok mu? Bu da önemli. üç olmayanları da eliyorum. Çünkü e, aynı, yani aynı sayıda olanları, yani bir A kümesinde beş var, B kümesinde de beş var. Bunların ikisini eşlemek birinde beş, birinde altı olanları eşlemekten daha kolaydır. Eşleştirme yapılacak kümeler birbiri ile bağlantılı mı? Evet, bu soruyu da soruyoruz. Bağlantılı olması gerekiyor. Çünkü tavşanla havucu eşlemekte eşlemek e, tavşanla topu eşlemekten daha kolaydır. Çünkü tavşanla havuç daha alakalıdır. Birbiriyle bağlantılıdır ama tavşanla top birbiriyle bağlantılı değildir. Bu da böyle E seçeneğimiz oluyor. Bu kadar e, bu de, soru çözümümüzde. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim. İyi günler.